Aç karnına spor yaptığımızda daha fazla yağ yakar mıyız? Şimdi iki sistem var. Birincisi yemek yiyip 2-3 saat sonra antrenmana girmek. Yani tok karnına antrenmana girmek diyoruz biz buna. Çünkü yemek yiyip hemen ardından antrenmana giremezsiniz. Daha önceki videolarımda anlatmıştım bunu. Dolaşım şoku meydana gelebilir burada. Kalbiniz hem midenize kan pompalıyor, hem zaten düşünmek için sürekli olarak beyninize bir kan pompalanması mevcut. Hem de antrenmanda kaslarınızı çalışırken kalbiniz kaslarınıza kan pompalıyor ve 3 tane dolaşım, 3 tane pompalama meydana geldiğinde dolaşım şoku meydana geliyor. Bu kalbinize ciddi zarar verebilecek bir olay. O yüzden ne yapıyoruz? En az 2-3 saat bekliyoruz. Diğer seçenekte de söylediğim gibi çok daha uzun saatler aç kalmışken, yani örnek veriyorum 8-9 saatlik bir uykudan uyandınız, sabah aç karnına spor yapacaksınız, antrenman yapacaksınız. Hangisini tercih etmeliyiz? Şimdi burada çok ilginç bir çalışma var. 2000 kişi üzerinde, tam 2000 kişi üzerinde bir deney yapılıyor arkadaşlar. Bu deneyde bir gruba, yani hemen hemen yarısına 150 gram karbonhidrat veriliyor. Birkaç saat sonra antrenmana girme kaydıyla. Diğer gruba hiçbir şey verilmiyor. Yani tamamen çok daha uzun saatler aç kalmış bir şekilde antrenmana giriyorlar ve test ediyorlar. İkisinin de performansı, antrenmandaki performansı hem güç hem devamlılık açısından eşit çıkıyor. Bakın biri karbonhidrat alıyor, antrenmana giriyor. Biri bomboş kanla, midesi bomboş, aç karnına antrenmana giriyor. İkisinin de performansı eşit çıkıyor. Bunun sebebi şu. Bizim kaslarımızın içinde bir miktar yağ hücresi var. Bu yağ hücresi vücudunuzda besin, yağ, karbonhidrat bunlar olmadığında, yani bizim yakıt olarak kullanacağımız bir şey olmadığında devreye girerek, yedek depo görevi görerek hemen antrenmanda sizin imdadınıza yetişiyor ve vücudunuz bunu antrenmanda enerji olarak parçalayarak kullanmaya başlıyor. Aslında bir anlamda yağ yakıyoruz. Neden? Kasın içindeki o yağ hücresi dediğimiz şey size antrenmanda yedek depo görevi veriyor ya arkadaşlar. Bunun, yani yaratılışımız böyle, hızlı bir şekilde tekrar dolması gerekiyor. Birkaç saat içerisinde dolması gerekiyor. Bu vücudunuzun dengesiyle alakalı. Dolayısıyla siz ilk yağ aldığınızda hemen kasın içindeki o dolması gereken yağ depoları, hücre depoları tekrar doluyor. Bunun olması, yani kasın içinde yağ hücrelerinin olması kötü bir şey değil arkadaşlar. İyi bir şey, olması gereken bir şey. Kas tamamen böyle semsert bir şey değildir. Su da var, yağ hücreleri de var. Bunların olması gerekiyor genel yapısında. Bu anlamda ne oluyor biliyor musunuz? Siz kasın içindeki yağları antrenmanda enerji olarak kullandığınızda vücudunuz ne yapıyor? İstenmediğimiz bölgelerdeki yağlardan kasın üzerine tekrar yağ çekmiş oluyor. Yani kasın içeriğine. Dolayısıyla biz dolaylı olarak vücudumuzdaki diğer bölgelerdeki istemediğimiz yağları antrenmanda enerji olarak parçalayarak yakmış, harcamış oluyoruz. Bu durumda Karbonhidrat aldığımızda aynı performansı gösteriyorsak, aç kaldığımızda daha fazla yağ yakıyorsak aç karnına antrenman yapmamız bizim için daha mantıklı olan bir seçenek. Aynı zamanda aç kalarak antrenman yaptığınızda kan şekeriniz düşük olacağı için bizim kas gelişimimizi ve yağ yakmamızı sağlayan hormonlardan, yani en büyük hormonlardan biri olan growth hormonu çok daha aktif hale geliyor. Kan şekeriniz düşükken zaten bu growth hormonu çalışır. Gece saatlerinde, gece ile sabah arası saatlerde, işte 1 ile 5 arası. Bu saatlerde çok yoğundur ve tok karnına yattığınızda mesela bu saatlerde bile birazcık devre dışı kalabilir. Ama siz antrenmandan önce ya da gece yatarken aç karnına devam ediyorsanız yaşantınıza, growth hormonu çok daha aktif olacaktır. Bu sizin kas gelişiminiz için de çok çok önemli. Hatta direkt olarak buraya bağlı. Yağ yakmanız için de çok çok önemli. Yağ yakmak sadece kalori açığı çıkarmakla meydana gelmiyor arkadaşlar. Growth denen hormonunuzun da aktif bir şekilde sağlıklı insanlardaki gibi çalışıyor olması lazım. Bu da bazı dönemlerde kan şekerinizin düşük kalmasıyla alakalı. Buradan çıkaracağımız arkadaşlar, tabii ki de herkes aç karnına antrenmana girsin demiyorum. Çünkü kendini bu şekilde iyi hissetmeyenler de vardır. Birazcık da psikolojik aslında. Ama yapabiliyorsanız aç karnına antrenman yapmanızı ve antrenmanın sonrasında bu antrenmanın beslenmesini meydana getirmenizi öneririm.